Arkadaşlar, herkese selamlar. Bir dakikada hangi burslara başvurabileceğinizi iki bin yirmi dört yılı itibariyle size söylemeye çalışacağım. Hemen birinci burs programımıza başlıyoruz. Birinci bursa başvuru yapacağımız yer neresi? Hemen şöyle silelim, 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 silelim. Çelikel Eğitim Vakfı arkadaşlar. Çelikel Eğitim Vakfı başvuru tarihi bir yirmi üç Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında. Burs miktarı aylık dört bin T L on iki ay boyunca. İkinci burs başvurusu yapabileceğimiz yer neresi? E S P S programı A B bursları kapsamında bir Eylül on altı Ekim tarihleri arasında burs miktarı yüz seksen euro arkadaşlar. Diğeri neresi? A B L Foods, e, başvuru tarihi on üç Eylül arkadaşlar. Burs miktarı üç bin dört yüz T L, süresi dokuz ay. Diğeri T E V bursu on altı Eylül on bir Ekim tarihleri arasında burs miktarı dört bin beş yüz T L arkadaşlar.